Merhaba sevgili anne babalar. Bu videoda boşanma kararı çocuklarla nasıl paylaşılmalı konusunda bazı bilgileri sizinle paylaşacağım. Boşanma döneminde anne babalar çocuklarıyla fikirlerini, kararlarını elbette ki en natürel şekilde, en basitçe ve dürüstçe paylaşmalılar. Burada dikkat edilmesi gereken öncelikle belirsizliklerin az çok giderildiği bir anın beklenmesi veyahut da duygu iniş çıkışlarının biraz daha dengeli olduğu bir sürecin yine kollanması, beklenmesi. Çocuklara bunu doğal bir bilgi, ailede yeni bir dönemin olacağının paylaşılacağı bir an şeklinde yaşanması için çok gerekli. Anne baba duygusal durumunu belirsizliklerde, öfkeli durumlarında, üzgün durumlarında çok da rahat bu bahsettiğim doğal haliyle paylaşamazlar. Eğer ortak kararla sakince, mantıklı bir şekilde verilmiş boşanma kararıysa o zaman anne babanın birlikte olduğu, çocuğuyla doğal şekilde evinde sakin oynarken pozitif bir anında bir konuşmanın da rahatlıkla araya ekleneceği bir anda bu birlikte açıklama kısmını öneriyoruz biz. Anne baba diyoruz ki birlikte açıklamalı çocuğa. Biz işte boşanacağız. Boşanmak anne baba artık aynı evde yaşamıyor demek gibi boşanmanın da ne olduğunu yaşına uygun bir şekilde bu tariflerle vermek. Eğer ilk bahsettiğimiz gibi çok da sakin değilsek, üzüntülerimiz, kırgınlıklarımız, kızgınlıklarımız varsa, büyük anlaşmazlıklar sonrası artık boşanma kararı aldıysak, bunlar yetişkin dünyasının duyguları olduğu için çok çocukları ilgilendirmediğinden fazla bahsedilmesini önermiyoruz. Yani biz artık işte çok anlaşamıyorduk, çok tartıştık, ettik gibi detaylar vermeden bazen böyle kararlar alınabiliyor. Anne baba aynı evde yaşamak istemeyebiliyor gibi daha böyle yoğun duyguları onun kafasında negatifler oluşturacak şekilde vermeden usturuplu bir bilgilendirme seansına benzetebiliriz bu açıklama anını. Eğer henüz belirsizlikler varsa, boşanma gerçekleşmeyecekse ve hala bir takım alışverişler içerisindeyseniz eşinizle ne yapılacağına dair bir gitgeller kısacası söz konusuysa o zaman da bu gitgellerden çocukları korumak ama yine küçük bir belki bilgi vermek. Çünkü baba belki bazı akşamlar eve gelmiyor. O zaman bizim işte bazı düşüncelerimiz var. Biraz işte babanın bir ayrı zaman geçirmesi gerekiyor. Biraz bir süre böyle ufak tefek değişikliklerimiz olabilir ama en kısa sürede bunu halledeceğiz, netleşeceğiz. Baban, ben hani evin düzenini nasıl yapacağımıza dair bir karar verme dönemindeyiz diyebiliriz. Yine bunu anlayacak böyle Okul öncesi, okul çağı çocuklarında yine dürüstlük babında hani niye babam gelmiyor dediğinde iş seyahatinde dememek için biraz biz bazı şeyler düşünüyoruz, yeni bazı planlar yapacağız gibi tekrar özetlemek gerekirse bilgilendirmeler çok daha uygun. Çünkü çocuklar bizim doğru söylemediğimiz, yani bir şeyleri geçiştirdiğimiz, üzerini kapattığımız durumları tabii ki biliyorlar, haberdarlar, hisleriyle bunu alıyorlar. Hatta onların böyle bakışlarından, hani sizi anlamaya çalışma şekillerinden, doğruyu mu söylüyorsunuz, tam ne oluyor gibi onların o derinleşmesinden bunu anlarsınız. Ne zaman dürüst, net, tarafsız bilgi verircesine sakince bilgi verirsek çocuklarımız bakışlarında daha bizi huzurla dinleyen, bilgiyi doğru almanın verdiği rahatlıkla oyununa, işine devam eder. Bunu gözleriz. Bazen anne babalar boşanma kararını kim, nerede, nasıl açıklasın kısmında danışıyorlar. Kesinlikle anne babanın açıklaması. Bir yabancının buna uzman ya da aile büyüğü her ne sebeple olursa olsun dahil edilmemesi bence ilk seçenek olmalı. Yani bir zaruri durum yoksa anne baba doğal ortamlarında en başta dediğim gibi evde, oturma odasında veya işte odasında her şey yolundayken normal sohbet edecek bir aşama geldiğinde gel biz seninle bir şey paylaşacağız, bugün sana bir şey söylemek istiyoruz deyip yüz ifadeleri ve tavırlarıyla da şeklini, şemalini gayet bu bilgilerle belirleyebilir diye düşünüyorum bu açıklama anının. Çünkü genelde çocuklar bizim zannettiğimiz gibi üzüntü, şok gibi tepkiler vermiyorlar. Eğer biz onları doğal ortamlarında, onların rahatlayacağı oyuncaklarıyla, malzemeleriyle iç içeyken bunu yaşatırsak bu açıklama anını, yine o andan çabuk çıkıp işlerine, ilgilerine devam ediyorlar. Oysa ki başka bir yerde, başka özel bir kurguyla açıklandığında bunda bir durum var, farklı bir frekans var algısına girerler ve endişelenebilirler. Değişik durum var, onlarda bir endişe mekanizması harekete geçirebilir. Genelde ben çok tavsiye etmiyorum doğrusu. Bazen anne babanın beraber açıklayamayacağı durumlar oluyor. Öyle bir boşanma aşaması ki anne baba pek beraber olacak gibi değil. O zaman da ben yine en azından arka planda ortak açıklama konusunda uzlaşılmasını ve annenin sana bahsettiği gibi böyle böyle yapacağız, işte biz senin artık işte iki tane odan olacak, ayrı iki evde yaşayacağız, aynı annenin dediği gibi şeklinde babanın tamamlayıcı olmasını tercihen hani kim daha rahat açıklıyorsa ki hani anne de biraz çocukla daha rahat iletişim kurduğu için bunun anne olabileceğini düşünebilirsiniz ve baba da en azından farklı bir şey eklemeden işte annen öyle diyor ama aslında böyle falan gibi konulara hiç girmeden en başta da Belirttiğim gibi ortak, natürel, mümkün olduğu kadar nötr açıklamada ortak bir dilde bulunursanız o zaman ayrı mekanlarda bulunmanızın da handikapını az çok bertaraf etmiş olursunuz. Aileler için önemli bir yol ayrımı olan, bazen açıklama şekli konusunda ebeveynleri endişelendiren boşanma konusunda böyle bir video hazırladım size. Söylenecekleri az çok özetlediğimi düşünüyorum. Umarım yardımcı olmuştur. Soru ve yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.